Çağ değişiyor. Artık dünya, Türk milletinin yeni lideri, son çağın bilgesi Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelini konuşuyor. Atatürk'ten sonra gelen bütün siyasi idareler ve A B D kuşatmasından kurtulamadı. Sömürücü küresel sermaye, Türk medyasıyla, ekonomisiyle, tarımıyla, siyasetiyle esir alıyor. Türkiye bağımlı, Türkiye üretimsiz, Türkiye aç. Peki bu böylecek. Düşüncemizin bağlanıp paramızın ve kaynaklarımızın çalınmasına, sonra da vatanımızdan kovulmamıza razı mı olacağız? Hayır. Kapitalist medya görmezden gelse de Türk insanının sahip çıktığı ve dünya iktisadında söz sahibi yüzlerce bilim adamı tarafından Uluslararası Nobel Ödülü'ne aday gösterilen tüm insanlığı kurtaracak bir model var. Son çağın bilgesi Profesör Doktor Haydar Baş ve onun milli ekonomi modeli var. Milli ekonomi modeliyle yeni iktisat bilimi yazılıyor. Sömürü ve soygun bitiyor. Vergi ve kesintiler kalkıyor. Üretim hızla artıyor. Gerçek sosyal devlet oluşuyor. Devlet ve millet birlikte büyüyor. Ve sömürülen ülkeler kurtuluyor. İnsanca yaşanıyor. Artık dünya, Türk milletinin yeni lideri, son çağın bilgesi Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelini konuşuyor. Artık çağ değişiyor.